Bu hafta 3 takımımız da Avrupa'da sınav verdiler. Avrupa çok önemli. Yani reklamımız, ekonomimiz, her şeyimiz bu Avrupa'da yatıyor netice olarak. Çünkü niye? Ülkemizde şampiyon olsa ya da ikinci, üçüncü olsa ya da kupayı alıyorsun, Avrupa'ya gidiyorsun. Avrupa'da ondan sonra ne yaptığın önemli. Zaten Türkiye'de bir şekilde bir şeyler yapıyorsunuz. Ya biri şampiyon oluyor, biri ikinci oluyor, gidiyor birisi kupayı alıyor. Ya bunlar zaten bu büyük takımların yaptığı işler. Ama benim için Avrupa'da ne yapacağınız, ne yaptığınız önemli. Buna bakmak lazım artık. Ya milyonlarca lira yatırım yapıyorsunuz ülkede takımlarımıza. E tamam güzel. Fakat Avrupa'ya çıkınca yoksun. O zaman niye bu yatırımı yapıyorsun yani? Sırf bizler mutlu olalım diye yani. Yani Türkiye'nin içindeki 85 milyon mutlu olsa. Dışarıdaki Türkler, dışarıda yaşayan vatandaşlarımız değil mi? Dünyaya olacak reklamımız, kulüplerimizin ekonomisi, bunların hepsi Avrupa'da yatıyor neticede. Kalite. Şimdi baktığınızda Avrupa'da bir kere hakemler çok farklı görüyorsunuz. Organizasyonlar çok farklı. Yani burada top oynamak, burada futbolcu olarak da top oynamak çok güzel bir şey. Onun için Avrupa'da başarılı olmamız lazım. Tabii bu bir planlama, bu bir süreç. Ama bizler günü kurtarmak, planlama yapmadığımız için bu süreçlerde geri plana düşüyoruz. Şimdi Beşiktaş'ın maçına gittim. Canlı olarak seyrettim Malmö maçını. Baktım şu, Beşiktaş takımı Malmö takımını yenmeli. Organizasyon olarak, güç olarak, kapasite olarak, yani ne ararsanız Beşiktaş takımı Malmö takımından en az 5-6 gömlek üstün bir takım. Ama futbol işte böyle bir şey değil. Sahaya bir çıktı Beşiktaş takımı, sıkıntı yaşıyor. Çünkü niye? Bakıyorsunuz yerli yerine oyuncular konulmamış. Bu önemli. Yani hocaya baktığım zaman Gio hocaya seçimini bir teknik adam olarak başta yaptığı seçimi kabul edebiliriz. Ben bunu seçtim der. Saygı duyarız. Daha sonra ama ilerleyen dakikalarda hamle yapmak lazım. Mesela bir Muçi vardı. Yani bir Muçi sağ kanatta oynamaz. Bu zaten gelirken de buraya Beşiktaş'a sağ kanat oyuncusu değil, sol kanat oyuncusu. Solda oynar. Forvet'in arkasında oynar Muçi. Mesela Muçi sürekli sağda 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 oynadı. Ama olmuyor. Daha sonra Semih direkt santrafor oynattı ki bence hocanın yaptığı en iyi hamle buydu. Ve Svensson'un dönmesi, Paulista'nın dönmesi Beşiktaş'ın kalite seviyesini arttırdı. Direncini arttırdı. Daha iyi bir takım oldu Beşiktaş. Ama Beşiktaş'ın baktığımızda Ndour diye bir oyuncu var. Yani Ndour olmaz. Burada Ndour oynamaz. Mesela burada bir Salih oynar. Çok çeşitli oyuncu. İleri gider, geri gelir, pas alır, verir, gol atar, attırır. Ama Ndour öyle bir oyuncu değil. Ndour 60. 70. dakika şişti, yoruldu, bitti. Al Musrati büyük para vermişsin. Bak Al Musrati senin oyuncun. Doğru değil mi? Onu oynat. Senin tapulu Ndour kiralık.
Yani bunları hep planlamak ve hesaplamak lazım. Gio Hoca zaman zaman işler yapıyor ama zaman zaman da anlam veremediğimiz işler yapıyor. Böyle yapınca da Beşiktaş takımı geri düşüyor. Sonraki yaptığı hamleler Rashica'yı aldı. Doğru hamle yaptı. Salih'i aldı, doğru hamle yaptı. Al-Musrati'yi aldı, doğru hamle yaptı. Birden o Beşiktaş gitti. Başka bir Beşiktaş geldi. Bir de bu planlamada hocam, Gio hocam neden sol tarafa bir oyuncu almadın? Transferleri sen yaptın. Kim ne yaptıysanız bilmiyorum ama siz yaptınız. Senin önünde. Şimdi Joe Mario sol kanat oyuncusu değil ki. Olmaz. Oynamaz. Muçi oraya geçti. Rashica buraya geçti. Semih orada. Svensson fevkalade güzel oynadı. Gönlünü koydu, kalbini koydu, yüreğini koydu. İşte olay bu zaten. Profesyonel adam. Bu oyuncu alınırken çok büyük tepki çekti. Bu oyuncuya çöp dediler. Maalesef insanlarımız bunu yapıyor. Ben o işe girmem. Herkes bir şey söylüyor. Biz oralara girersek çıkamayız zaten. Ama Svensson fevkalade top oynadı. Müthiş bir defans oyuncusu. Helal olsun. Hücumda var. Gol attırdı. Gol çıkarttı. Geliyor. Pas veriyor. Hep sürekli ener. Ben böyle bir şey görmedim. Maşallah ya. Bir yorul arkadaş. 90 dakika maç. Semih dese gelelim Semih'e. Semih geçen sezon 11 gol attı. Beşiktaş'ın yıldızı. Immobile filan. Oyuncu. Arkadaş Galatasaray bugün çift forvet oynatıyor. Değil mi? Evet. Fenerbahçe çift forvet oynadı büyük çoğunlukla zaman zaman. Zaman zaman tek forvet. Tamam arkadaş, Semih ile Immobile forvet oynamaz mı çift forvet? Oynar. Ya bunları bulacak hocalar işte. Biz bu hocaları niye alıyoruz Beşiktaş'a, Fener'e, Galatasaray'a değil mi? Bu işleri bulsunlar, çözsünler diye. Semih gibi bir oyuncu, Semih üstte yazarım. Semih Kılıçsoy, altta diğer oyuncuları yazarım. Olur mu ya? Bu çocuk bizim evladımız. Bakın bu çocuğu altyapıdan aldık, yetiştirdik. Fevkalade üstünlük sağladı. Milli takıma gitti. Milli takımda haksızlığa uğradı. Gıkı çıkmadı. Ben son yıllarda böyle bir yetenekli futbolcu görmedim. Var ya Malmö'nün iki tane stoperi var ya, Vikingli, dev Vikingli. Onları var ya, birini birine tokuşturdu, birini birine tokuşturdu. Müthiş bir oyuncu. Yani Semih gibi bir oyuncu kaybetmemiz lazım Beşiktaş'ın. Olmaz. Ya Mustafa Hekimoğlu fevkalade kanat oynar. Bak fevkalade kanat oynar. Koy. Ya Avrupalı takımlar koyuyor. Gelecek şimdi biraz da Fenerbahçe, AZ Alkmaar maçı koyuyor Avrupalı takımlar. Ya siz niye oynatmıyorsunuz bizim yetenekli oyuncular, evlatlarımızı? Bunları söylemek lazım. Bunları anlatmak lazım. Türkiye'deki futbolumuzu anlatmamız lazım. Bu insanlar Gio Hoca'ya bunu söylemek lazım. Sonra yaptığı hamlelerle netice olarak Beşiktaş skoru yakaladı. Bu kadar işte. Doğru yaptığınız zaman iyi bir takım çıkabiliyor. Ya taraftar bundan daha fazlasını hak ediyor. Bunları yapmak lazım. Çok yabancı oyuncu bağlılığı takımlarımıza, kulüplerimize zarar veriyor. Lütfen bunları göz ardı etmeyin. Bunun dışına geçtik. Ertesi gün Ertesi gün iki takımız peş peşe verdi. Bir tanesi önce Galatasaray, ardından Fenerbahçe. Galatasaray Tottenham maçına çift forvet çıktı. Ben böyle bir futbol görmedim son yıllarda. Arkadaş bir de takım olarak yapmayın bunu, yorulun ya. Bu ne tempo, bu ne istek, bu ne arzu. Ya ben böyle bir şey görmedim. Tottenham takımı bahane üretmeye gerek yok. İşte şu eksik bu. Ben bunları futbolda geçeceğim. Onlar Tottenham'ın lisanslı oyuncusu çıkıp oynuyorlar arkadaş. Bunları geçeceksiniz. Herkesin kendine göre rotasyonu var. Rotasyonu hoca böyle yaptı. Galatasaray iyi oynadı. Nefes aldırmadı rakip. O Osimhen maşallah. Nasıl bir oyuncu bu ya? Yani Okan Hoca biraz daha değişikliklere dikkat etse. Hatta orada Icardi almam diye bir kaydı da yok. Yazık oldu Icardi. Eşiyle Wanda'yla. Bir sürü sorun yaşıyor adam. Bu kolay mı ya? Sevdiği kadın, çocukların annesi başka pozisyonlarda. O zaman sen ne yapacaksın? Sahaya çıkıyor, buna rağmen işini yapıyor bir profesyonel olarak. Hocam takım öne geçmiş ya, galipsin, fark da atmışsın. Gel diyeceksin Icardi, al bas şu ayı oraya koy, ne olacak yani? Bir şey olmaz. İşte bunu da Okan Hoca'nın çözmesi lazım. Mesela Okan Hoca güzel motive ediyor. İlk 11'i iyi başlatıyor. İyi gidiyor. Sonraki değişikliklerde form düşüklüğü yaşıyor. Bunu iyi yapamıyor. Ama buna rağmen Galatasaray tarihi bir fark kaçırdı, ben size söyleyeyim. Yani Galatasaray takımı ışık hızıyla top oynadı. Ben böyle süratli bir futbol görmedim. Ya futbol bu arkadaş. Futbol bu. Hızlı oynayacaksın. Çabuk oynayacaksın. O Yunus'u görmüyor musun ya? Maşallah ya. Nazar değmesin. Bizim evlatlarımız bunlar. Helal olsun. Ha Barış Alper, o benim çok daha büyük şeyler beklediğim Barış Alper değil şu anda. Ama belki formunu bulacak ama şu anda o sıkıntı yaşıyor. Abdülkerim maşallah. Ya ne diyeyim Abdülkerim için? Fevkalade güzel. Yani baktığımız zaman Galatasaray takımı bizi mutlu ediyor. Futbol adamı olarak ben sahanın içine girdiğim zaman Galatasaray takımını seyretmekten zevk alıyorum. Zevk alıyorum. Osimhen denilen bir oyuncuyu alıp getirmek burada bizim Galatasaray kadrosuna katması bir yönetici becerisi. Onları da kutluyorum aynı zamanda. Bize böyle oyuncular getirin. Her türlü fikir ayrılıklarımız olabilir. Eleştirebiliriz biz. İşimiz bu. Sahanın dışında başka konularda çarpışabiliriz. Ama sahanın içine geldim, biz futbol adamıyız. O zaman orada hata edersek art niyetli olmuş oluruz. Ama sahanın dışında her türlü savaşımızı veririz. Ülkemiz için, futbolumuz için, adalet için bunları yaparız. Bunlar bizim hakkımızdır. Evet, Galatasaray müthişti. Fevkalade iyi top oynadı, güzel top oynadı. Icardi'nin sakatlığı çok kötü oldu. Olmamalıydı. İşte orada Okan Hoca bir hamle yapsaydı belki kurtulurdu. Neyse, yapacak bir şey de yok artık. Netice olarak teknoloji ilerledi. Şimdi kök hücre biliyorsunuz yapılıyor oyunculara. Yenilemesi oluyor onun. Bu da yeni bir bilim adına, futbol adına çok önemli bir şey. Bir organizasyon. Bu da yapılıyor şimdi. Bunlar güzel şeyler. Sanırım Icardi güçlü bir fiziğe sahip. Kısa zamanda dönecek ama Osimhen Müthiş bir futbolcu. Yani son yıllarda Türkiye'ye böyle santrafor az geldi. Geldi ama az geldi. Ben onu söyleyeyim. Parmakla gösterilir yani. Şimdi tabii burada onun ardından Fenerbahçe'yi seyrettik. Fenerbahçe takımı seyrettim. Keşke seyretmeseydim. Yani o maçın üstüne bu maçı da seyredince bütün gerçekler ortaya çıktı. Fenerbahçe takımı 1980, 82, 83, 85, 86 yılı. Ben de 85-86 yılı oynadım. Türkiye'deki, Türk ligimizdeki futbolu oynuyor. Hatta ben size söyleyeyim, ondan da geride bir futbol sergiledi. Hız yok, sürat yok, yardımlaşma yok, heyecan yok, hırs yok, azim yok. Bu futbolcular paralarını almışlar, tatile gelmişler Mourinho Hoca ile birlikte. Gerçekten. Yani yaptıkları hiçbir şey yok. Aldıkları parayı hak etmiyorlar bir kere. Ya bir insan bir profesyonel parasını alır, sahaya çıkar, elinden gelen her şeyi yapar. Başarılı olur, başarılı olmaz ama bu kadar yok olmaz. Fenerbahçe takımının yaklaşık 6-7 yıldır zaten planlaması çok kötü. Fevkalade kötü bir planlama yapılıyor futbol adına. Futbol aklı maalesef Fenerbahçe takımının sahanın içinde yok. Transferlerinde kesinlikle yok. Bu transferler olmaz. Bunlar Fenerbahçeli oyuncular değil. Mourinho bu takımın teknik direktörü değil. Bu takımla yapamaz. Chelsea'de yapar. Roma'da yapar. Real Madrid'de yapar. Ama burada yapamaz. Bu takımla Mourinho bu işi başaramaz. Bu oyuncularla da başaramaz. Arada da bir organizasyon bağı var. Yani bağ yok, kopukluk var burada. Ya Dzeko geçen senenin santraforu. Bu sene aldıkları santrafora bakın. El Nasri. Olacak şey mi ya? Bu oyuncu Fenerbahçe'nin santraforu. Stoperler. 3 tane Fenerbahçe'nin stoperi de Fenerbahçe'nin stoperi değil. Değil. Ya en iyi dedikleri Tadic'e gülüyorsun ya. Ağır çekim top oynuyor. Ya en iyi oyuncu işte. Bunları hareketlendirmek, bunları canlandırmak, bir takım oluşturmak lazım. Bunu yapmak için de çok uğraşmak lazım. Ama Fenerbahçe'nin kadrosu, şu kadrosu, herkes kendini oynayan bir kadroya sahip. Generalleri toplamışlar, savaşan adam yok. İsmail koymuş oraya galiba, bizim gene İsmail ne varsa yok. Koşuyor oraya, buraya koşuyor, oraya bir şey yapmaya çalışıyor çocuk. Ne yapsın? Yani bu takımın düzenlemesi, bu takımın kurulumu, her şey baştan sona yanlış. Ve karşında oynadığın takım AZ Alkmaar. Görüyor musunuz oyuncuları? Kaç yaşında? 22-23 yaşında. Tamam, Fenerbahçe 7 yılda milyonlarca lira euro para harcadı. İlk Ali Koç Başkan'ın hedefi gençlere yöneleceğiz. Gençlerle geleceğin Fenerbahçe'sini kurarken yarışmacı da Fenerbahçe olacağız. Fevkalade güzeldi. Ne oldu? Bu bitti. Sonra ne dedi Ali Başkan? Tecrübeli oyuncuları alacağız. Bizim için şampiyonluk önemli. O da olmadı.
Geldiğimiz nokta 7 yıldır. Yazık günah. Bu kulübün kasasından milyonlarca lira euro para çıktı. Milyonlarca lira euro para çıktı. Başarı yok. Ha başarı olmayabilir. Bir felsefe olabilir. Ha bir takım bir felsefe, bir Barcelona'nın bir felsefesi var. Bir Real Madrid'in var, doğru mu? Nedir? Bir Arsenal'ın var. Arsenal diyor ki ben genç oyuncuda yetişeceğim diyor. Ajax diyor ki ben genç oyuncuda yetişeceğim, satacağım diyor. Senin felsefen ne? O zaman o felsefeyi söyle. Milyonlarca Fenerbahçe taraftarı travma yaşamaz. Yazık değil mi? Milyonlarca, milyonlarca Fenerbahçe taraftarı travma yaşatıyorsun. Neden? Felsefen yok. Bir oyun felsefen yok yani. Bir sistemin yok. Çünkü futbolu bilenlere teslim etmemiz. Futbolu sen yönetmeye kalkıyorsun. Yönetici diyor ki ben yönetirim. Başkan diyor ki ben bilemiyorum yani. Neyse. O içerideki yapıyı ben çok bilmiyorum. Ama böyle görüntü bu. Ya bilen birine teslim etsen, futbolu bilen birine teslim etsen bu olmaz. Yazık günah. Bak milyonlarca insan Fenerbahçe bunları hak etmiyor. Fenerbahçe taraftarı hiç hak etmiyor. Ya her takımın taraftarı hak etmiyor da çünkü Fenerbahçe taraftarı başarı istiyor artık. Bu kadar güçlü bir başkan, portre, değil mi? Başarı beklemek hakkı ya. Onun için Fenerbahçe'de işler iyi gitmiyor. Ha düzelir mi düzelmez mi? Göreceğiz bunu. Ama şöyle baktığımız zaman baya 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 bir sıkıntıları var. Oynayan bir kadroya sahip. Generalleri toplamışlar, savaşan adam yok. İsmail koymuş oraya galiba, bizim gene İsmail ne varsa yok. Koşuyor oraya, buraya koşuyor, oraya bir şey yapmaya çalışıyor çocuk. Ne yapsın? Yani bu takımın düzenlemesi, bu takımın kurulumu, her şey baştan sona yanlış. Ve karşında oynadığın takım AZ Alkmaar. Görüyor musunuz oyuncuları? Kaç yaşında? 22-23 yaşında. Tamam, Fenerbahçe 7 yılda milyonlarca lira euro para harcadı. İlk Ali Koç Başkan'ın hedefi gençlere yöneleceğiz. Gençlerle geleceğin Fenerbahçe'sini kurarken yarışmacı da Fenerbahçe olacağız. Fevkalade güzeldi. Ne oldu? Bu bitti. Sonra ne dedi Ali Başkan? Tecrübeli oyuncuları alacağız. Bizim için şampiyonluk önemli. O da olmadı. Geldiğimiz nokta 7 yıldır. Yazık günah. Bu kulübün kasasından milyonlarca lira euro para çıktı. Milyonlarca lira euro para çıktı. Başarı yok. Ha başarı olmayabilir. Bir felsefe olabilir. Ha bir takım bir felsefe, bir Barcelona'nın bir felsefesi var. Bir Real Madrid'in var, doğru mu? Nedir? Bir Arsenal'ın var. Arsenal diyor ki ben genç oyuncuda yetişeceğim diyor. Ajax diyor ki ben genç oyuncuda yetişeceğim, satacağım diyor. Senin felsefen ne? O zaman o felsefeyi söyle. Milyonlarca Fenerbahçe taraftarı travma yaşamaz. Yazık değil mi? Milyonlarca, milyonlarca Fenerbahçe taraftarı travma yaşatıyorsun. Neden? Felsefen yok. Bir oyun felsefen yok yani. Bir sistemin yok. Çünkü futbolu bilenlere teslim etmemiz. Futbolu sen yönetmeye kalkıyorsun. Yönetici diyor ki ben yönetirim. Başkan diyor ki ben bilemiyorum yani. Neyse. O içerideki yapıyı ben çok bilmiyorum. Ama böyle görüntü bu. Ya bilen birine teslim etsen, futbolu bilen birine teslim etsen bu olmaz.
Yazık günah. Bak milyonlarca insan Fenerbahçe bunları hak etmiyor. Fenerbahçe taraftarı hiç hak etmiyor. Ya her takımın taraftarı hak etmiyor da çünkü Fenerbahçe taraftarı başarı istiyor artık. Bu kadar güçlü bir başkan, portre, değil mi? Başarı beklemek hakkı ya. Onun için Fenerbahçe'de işler iyi gitmiyor. Ha düzelir mi düzelmez mi? Göreceğiz bunu. Ama şöyle baktığımız zaman baya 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 bir sıkıntıları var. Netice olarak Beşiktaş ve Galatasaray Avrupa'dan galibiyetle ayrıldı. Fenerbahçe'de hezimetle ayrıldı. Buradan hem Galatasaray'ın hem Beşiktaş'ın hem de Fenerbahçe'nin çıkaracak o kadar büyük dersleri var ki. Eğer bu dersleri çıkarıp bir sonraki maçlara hazırlanırlarsa başarılı olmamaları için hiçbir sebep yok. Hiçbir sebep yok. Yeter ki istesinler, arzu etsinler, takım olabilsinler ve yapsınlar. Bunu Avrupa maçında 3 takımımızdan Galatasaray gösterdi, Beşiktaş gösterdi ama Fenerbahçe göstermedi. Herkese iyi günler, iyi hafta sonları diliyorum.